Küçük yaşlardan beri motosiklet binicisiyim. Kara javalar, kırmızı javalar, işte altmış beş altmış altı model javalardan beri bugüne kadar motor binicisiyim. Ee, bu yakın zamanda aldığımız bu çalınan motorumuzu getirdim. Şu yan taraftaki yere, şu arkadaşın olduğu alanda buraya park ettim. Oğlumun ikameti olan eve geldim. Gece saat bir buçukta televizyon izledim. Televizyon izledikten sonra yatacağımda baktım motor yerinde. Gittim yattım. Yine de bir şüphe duyuyoruz etraftaki olan hırsızlıklardan dolayı. Daha bundan iki üç ay önce de bu yan taraftaki kasabımızın, Aslan kasabının da bir motosikleti çalındı. Ondan dolayı biz de evhamlı durduk yine de. Sabahleyin hanım beşte sabah namazına kalktığında yine o da bakmış. O da motor burada duruyor. Yine iyi, sıkıntı yok. E, fakat sonrasında saat sekizde kalkıp iş yerine gideceğimde çıktığımızda baktık ki motorumuz yerinde yok. Geldik, kameralara baktık falan. Kameralarda da çok güzel bir şekilde netice alabildik. Kameralardan güzel bir görüntüsü var. Adam çok güzel bir ça-, bisiklet çalmış galiba. Bisikletle şu alana geliyor. Motoru görüyor. Sonra gelip bisikleti şu alandan girip yan tarafa koyuyor. Ayın dördü. Sabah beş kırk sekizde giriyor motorun yanına. yirmi dakikada kafa kilidini kırıyor. Ve motoru, e, bu yan taraftan alıp kameraların önünde yirmi dakika sonra alıp çıkıyor. altıya on geçe motoru alıp çıkıyor. Bunu kamera kayıtlarını izledikten sonra bağlı bulunduğumuz karakola ihbarda şikayette bulunduk. Motorumuzun plakası, kaydı, ruhsatı, sigortası, vizesi her şey var. E, durum böyle olunca zaten bildirmek zorundayız. Bildirdik. Oradaki arkadaşlar ilgilendiler. Geldiler. E, burada bisikletin olduğunu söyledik biz. Onun üzerinden swap ve, e, parmak izi aldılar. Olay yeri inceleme ekipleri idi galiba.
Ee, sonrasında başka bir ekibe bisikleti kayıt altına alarak teslim ettik. Onu da Tutlukırı polis merkezine götürdüler. Motorumu şuraya kilitledim ve park ettim. Akşam kasaplarda gördüler. Bisikletle şuradan gelmiş. Şuradan bisikletle bakmış. Burası boş bir alandı. Şu an araç var ama bu araç yokmuş o zaman.
Evet.
Buradan bakıyor, motosikleti görüyor. Motosikleti gördükten sonra yan taraftan girip şu iç kısmına bisikletini buraya koymuş. Bisikleti koyduktan sonra yine aynı bu şekilde gelip e, saat beş kırk sekizde motorun yanına giriyor. Buradaki kafa kilidini büyük ihtimalle ya anahtarla ya da çevirerek kırıyor.
Evet.
Motoru bu şekilde benim şimdi hareket ettiğim gibi şöylece çeviriyor. Bir tur. Olmadı bir tur daha çeviriyor. Büyük motor olduğu için. Sonrasında buradan alıp çıkıyor ve koşarak şehir merkezine doğru gidiyor.